Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle büyük formlu, koca kafalı, güzel e, sukulentlerimin bakımlarını yapmak istiyorum. Bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Bakın çok güzel geliştiler, çok güzel büyüdüler. Bakar mısınız? O yüzden şöyle bir saksı e, bakımları yapmak istiyorum. Onu da nasıl yapalım? Şöyle. Evet, büyük formlu saksılarda kökler de büyük olduğu için arkadaşlar diğer küçük sukulentler gibi hemen çıkmıyor. O yüzden şöyle biraz köklerini yumuşataraktan şöyle çıkarmak gerekiyor. Evet, bakın güzel bir şekilde çıkardık. Şöyle köklerine bakmak ve şöyle alt yapraklarını almak istedim. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar güzel gelişmiş kökler. Onun için şöyle alttan da birkaç yaprak koparmak istiyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi kök boyu çok uzamış arkadaşlar. Şuralardan bakın, yanlardan hep kökler vermiş. Ve yanından bakın çok güzel yavru da vermiş. O yüzden ben bunun biraz kökünü şöyle kısaltmak istiyorum. Çünkü hani e, köke uzamaktansa şöyle gövdeye büyümesini istiyorum. O yüzden şu yaralanan kestiğim kısma da şöyle tarçın, antiseptiktir biliyorsunuz, mikrop kapmasını engellemek için tarçın sürüyorum. Ve evet, şuradaki hazırlamış olduğum güzel saksıya ekeceğim. Evet, şöyle. Evet, şuraya biraz daha toprak desteklemek istiyorum.
Evet. Böylece saksımızı yenilemiş olduk. Şimdi e, şuradaki, evet bakın burada da bir yine şöyle büyük formlu çiçeğim var. Bunu da şöyle bakalım kökü nasılmış. Evet, bu kolay çıktı arkadaşlar. Şu alt yapraklarını temizleyeceğim. Bakın kötü olmuş yapraklar. Bakalım bunun kökü nasıl. Bakın bunun da gayet güzel kök gelişimi. Bunu da biraz kısaltmak istiyorum. Şöyle. Evet, şuradan zaten kökler var. Oradan gelişecektir. Yine bu kestiğim köke şöyle mikrop kapmasın diye. Ve şurada hazırlamış oldum. Yine güzel saksıma bunu ekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, bu saksımız da hazır. Şimdi gelelim büyük formlu sukulentime. Bunlar hep aynı tür arkadaşlar. Çok küçüktü ben ektiğimde bunlar. Ve gördüğünüz gibi o kadar güzel geliştiler ki. Bakın kocaman oldular. Evet, şimdi bunu da çıkaralım. Evet, bir taraftan da yağmur yağıyor arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuzdur. Yağmur sesini. Evet, birkaç gündür yine yağmurlarımız başladı. O yüzden bitkileri yine korumakta zorluk çekiyorum. Daha seramı e, açmadım. Çünkü tam bu aylarda yine güneş almasını istiyorum bitkilerimin. Ama bu sefer de akşamları her gün böyle güzel yağmur yağıyor.
Yine çürüyecekler diye çok korkuyorum. Bahar aylarında arkadaşlar epey bir e, yağmurdan dolayı çiçeklerim çürümüştü. Bakalım bu mevsimi nasıl atlatacağız? Göreceğiz. Evet, yine bu saksımın da arkadaşlar bakın şurada kök kötü olmuş. Kendiliğinden zaten kırıldı. O yüzden onu oradan kopardım. Ve şu kopan yere yine tarçını sürüyorum. Ve şuradaki yine hazırlamış olduğum toprağa, evet, sukulentimi ekiyorum. Evet arkadaşlar, böylece büyük kafalı güzel sukulentlerimi böylece bakımlarını yapmış oldum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Eğer sizler de beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.